Sahte fatura bilmeden kullanılabilir mi sorusu uygulamada sıkça karşımıza çıkıyor. Videomuzda bu konunun hukuki mahiyeti ve sonuçları hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle sahte faturaya değinelim. Burada gerçekte var olmayan bir satış için düzenlenen faturadan bahsediyoruz. Bazen de gerçek bir alım veya satım olsa bile satışı yapan firmanın değil de bir başka firmanın faturası burada kullanılabilir. Bu fatura da sahte olarak kabul edilebiliyor. Halk arasında bu tür belgelere naylon fatura da deniyor. Vergi Usul Kanunu'nun 359. maddesi sahte fatura kullanma fiilini bir kaçakçılık suçu olarak düzenlemiştir. Sahte fatura kullanma fiili hem para cezası hem de hapis cezasına neden olabilir. İşte tam bu noktada önemli bir ayrım devreye giriyor. Sahte faturayı bilerek mi kullandınız yoksa bilmeden mi? Bu ayrım uygulanacak cezalar ve sonuçları açısından hayati öneme sahiptir. Burada öncelikle bilerek sahte fatura kullanmanın sonuçlarından bahsedelim. Bu suç 3 yıldan 8 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Sahte faturanın eğer bilerek kullanıldığı tespit edilirse hem vergi aslı geri istenir hem de bu tutarlar üzerinden 3 kat vergi ziya cezası kesilir. Bu cezalara karşı uzlaşma yolu da kapalıdır. Daha önce bu konuda videolar çekmiştim. Yukarıdaki kutucuğa tıklayarak videolara ulaşabilirsiniz. Şimdi de bilmeden sahte fatura kullanmadan bahsedelim. Burada mal veya hizmet gerçekten alınmış olabilir. Ancak sahte fatura düzenleyicisi olarak değerlendirilen başka bir firma üzerinden bu fatura temin edilmiş olabilir. Ticari hayatta böyle durumlara sıkça rastlayabiliyoruz. Malı satan firma bazen kendi faturasını değil de sorunlu olan başka bir firmanın faturasını alıcıya verebiliyor. Bu davranışın çeşitli nedenleri var. Burada asıl satıcı olan firma KDV yükünü kendi firması üzerinde bırakmak istemeyebiliyor. Kendisiyle bağlantılı başka bir paravan firmanın faturasını burada alıcıya verebilir. Paravan firma da bu KDV'leri genellikle devlete ödemiyor. Ancak faturayı alan taraf belgenin gerçekte işlemi yapan mükellefe ait olup olmadığını bilemeyebilir. Zira faturalarda benzer unvanların kullanıldığını görebiliyoruz. Sorun tam olarak burada başlıyor. Eğer kullanıcı belgenin sahte olduğunu bilmiyorsa, yani kastı yoksa burada bir suç meydana gelmiyor. Peki buradaki kastın var olup olmadığının tespitini kim yapıyor? Kastın tespitini ilk olarak vergi müfettişi yapıyor burada. Konuyla ilgili 306 Sıranoğlu Vergi Usul Kanunu Genel Tebliği var. Bu tebliğde sahte fatura kullanma kastının tespitine ilişkin bir takım ölçütler mevcut. Bu tebliğe göre bilmeden sahte belge kullanıldığı tespit edilen mükellefler hakkında vergi suçu raporu düzenlenmiyor. Ancak burada sorunlu olan konu bilmeden kullanılan fatura nedeniyle burada yapılan KDV indirimlerinin reddedilmesi ve bunun üzerinden ayrıca bir kat vergi ziya cezası kesilmesidir. Eğer kast yoksa, yani faturanın bilmeden kullanıldığı anlaşılırsa aslında vergi ziya cezasının da burada kesilmemesi gerektiği kanaatindeyim. Ancak ne yazık ki uygulama bu yönde değil. Vergi yargısı da sahte faturanın bilmeden kullanılması nedeniyle burada kesilen bir kat cezaları hukuka uygun bulabiliyor. Bu cezaların hukuka uygun olup olmadığı yıllardır tartışılan bir konu. Eğer faturanın sahte olduğu yeterli delillerle ispatlanamamışsa tarh edilen vergi ve cezaların iptal edilmesi de gündeme gelebilir.
Yani her davanın sonucu burada farklı olabiliyor. Danıştay kararları burada bize yol gösterici oluyor genellikle. Bazı kararlarda faturaların sahte olduğuna dair açık ve somut delillerin ortaya konulması gerektiğine dair hükümleri görebiliyoruz. Yani vergi idaresinin buradaki iddialarını bir başka firmanın vergi tekniği raporu üzerinden değil, faturayı kullanan firma üzerinde yapılan somut tespitlerle desteklemesi gerekiyor. Bazı durumlarda bilmeden sahte fatura kullanımı nedeniyle özel usulsüzlük cezalarının da kesildiğini görebiliyoruz. Ancak kesilen bu özel usulsüzlük cezalarının hukuka aykırı olduğunu söyleyebilirim. Konuyla ilgili açılan davalar genellikle kabul edilmekte mükellef lehine. Şimdi de bilmeden sahte fatura kullanmanın bazı ölçütleri ve kriterlerinden bahsetmek istiyorum. Burada müfettişler mal hareketlerine bakabiliyor öncelikle. Faturaya konu olan malların depolama veya nakliyesi gibi fiziksel hareketleri burada kontrol ediliyor. Ayrıca kısa adı PTS olan plaka tanıma sistemi gibi kayıtlardan da burada müfettişler faydalanabiliyor. Bu kayıtlara göre malın faturadaki adrese gidip gitmediği araştırılabiliyor. Eğer buradaki malın nakliyesinde sorun varsa ve malın ilgili yere gidip gitmediği ispatlanamıyorsa faturanın gerçek olmadığını düşünebilir incelemeyi yapan müfettiş. Fatura bedelinin ödeme şekli de burada çok önemli. Yüksek tutardaki ödemelerin banka yerine elden ve nakit olarak yapılması veya hiç yapılmaması faturanın gerçeğe aykırı olduğuna dair ciddi bir gösterge burada. En önemli diğer bir kriter ise kullanılan sahte fatura tutarı ve oranı. Özellikle bilmeden sahte fatura kullanma tespitinde bu çok önemli. Kullanılan sahte faturaların toplam alımlar ve indirim konusu yapılan KDV içerisindeki payının yüksek olması faturanın bilerek kullanıldığı izlenimini güçlendirebilir. Bu oran genellikle %15 veya 20'yi geçiyorsa bilerek kullanma kapsamına dahil edildiğini görüyoruz. Sahte belge düzenleyicisinin durumu da burada dikkate alınıyor. Faturayı düzenleyen tarafın sahte fatura ticareti amacıyla mı kurulduğunun tespiti burada önemli. Faturayı düzenleyen hakkında tanzim edilen vergi tekniği raporundaki tespitlerin de burada değerlendirilmesi gerekiyor. Faturada belirtilen mal ve hizmetlerin alıcı tarafın faaliyet konusuyla veya işleriyle uyumlu olup olmadığı burada ayrıca incelenir. Örneğin faaliyet alanı dışındaki bir mal ve hizmet alımı burada şüpheli görünebilir veyahut da sermaye ve ödeme kapasitesinin çok üzerinde yapılan alımlar burada yine müfettişte şüphe uyandırabiliyor. Mükellefin sürekli devreden KDV beyan etmesi veya iş hacmine göre düşük KDV ödemesi gibi durumlarda burada yine riskli görülebilir. Sektör ortalamasının altında yapılan karlılık beyanı da yine burada bir ölçüt olabiliyor olumsuz yönde. Envanter durumu ve randıman hesapları da burada incelenebiliyor. Diğer taraftan alınan malları depolayacak alanın olmaması veya kayıtlardaki mal akışının fiziksel durumla uyumlu olmaması da olumsuz değerlendirmelere yol açmaktadır. Faturayı düzenleyen ve kullanan firmanın ortakları ve mali müşavirlerinin de aynı olması gibi durumlar buradaki bilerek kullanmanın göstergeleri arasında olabiliyor. Tabi buradaki saydığım kriterler tek başına mükellef aleyhine kullanılamaz. Varsayımlara dayalı tespitler mahkemelerce kabul görmeyebilir. Fatura tarihi ve elektronik imza tarihlerinin uyumu da yeni kriterler arasında burada. Son zamanlarda Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'nın vergi müfettişlerine yönelik iç genelgeler hazırladığı haberleri var.
Bu tür incelemelerde kastın belirlenmesine yönelik kriterlerin daha katı bir şekilde araştırması talimatı verildiğinden bahsediliyor. Dolayısıyla sahte belge kullanımı nedeniyle savcılığa intikal eden dosya sayısı burada artabilir. Eğer kullandığınız faturaların sahte olduğuna ilişkin bir isnat varsa, faturanın gerçekliğini ispatlamak için elinizdeki her türlü delili kullanmalısınız. Gerçekten mal veya hizmet aldıysanız bunu kanıtlayarak en azından bilmeden sahte fatura kullanma statüsüne geçebilirsiniz. Veya belgenin sahte olmadığını burada kanıtlayabilirsiniz. Bunun için ödemelerin banka aracılığıyla yapıldığına dair belgeler, taşıma belgeleri ve sigorta poliçeleri gibi belgeleri kullanabilirsiniz. Tabi ispat konusu sadece bu belgelerle sınırlı değil. Vergi Usul Kanunu'na göre gerçek mahiyeti kanıtlamak için her türlü belgeyi delil olarak kullanabilirsiniz. Bu şekildeki bir vergi incelemesiyle muhatap olduğunuzda haklarınızı bilmek ve süreçleri doğru yönetmek çok önemli. Gerekirse konunun uzmanlarından destek almanız gerekebilir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Benzer içerikler için kanalı takipte kalmaya devam edin. Şimdilik hoşça kalın.